Beşinci Bölüm. Çılgınlar Başkanı. Çorapçının önerisini uygulamak üzere kaşla göz arası her şey hazırlanıverdi. Şehirliler, öğrenciler, noter katipleri hemen işe koyuldular. Mermer masanın karşısındaki küçük kilise yüz buruşturmalara sahne olarak seçildi. Kapının üzerindeki o güzel gül biçimli pencerenin camı kırıldı. Ortaya yuvarlak bir delik çıktı. Bu delik yarışmacıların başlarını geçirecekleri daireyi oluşturuyordu. Oraya yerleştirmek için nereden alındığı pek bilinmeyen iyi kötü üst üste yerleştirilen iki fıçının tepesine çıkmak yetiyordu. Adayların kimseyi etkilememek için ortaya çıkıncaya kadar küçük kilisenin içinde yüzü örtülü olarak gizlenip beklemeleri kararlaştırıldı. Küçük kilise pek kısa bir zamanda kadın erkek yarışmacılarla doldu. Kapıyı onların üzerine kapadılar. Çorapçı olduğu yerden her şeyi yönetiyor, düzenliyordu. Gürültü patırtı arasında yazar kadar kardinal de şaşkına dönmüştü. Özel işlerini akşam ayini bahane ederek bütün mahiyetiyle birlikte çekilmişti. Gelişinde pek heyecanlanan bütün o kalabalığın şimdi kılı bile kıpırdamamıştı. Kardinal Hazretlerinin gittiğini ancak başyargıç fark etti. Güneş nasıl bir yörünge izlerse halkın dikkati de ona benziyordu. Mermer masayla işlemeli kumaş kaplı tribün devirleri bitmişti. Bundan böyle bütün delilikler için meydan serbestti. Ortada artık yalnız flamanlarla ayak takımı kalmıştı. Yüz buruşturmalar başlamıştı. Kırık camlı pencereden ilk görünen yüz tersine çevrilmiş kıpkızıl göz kapaklarıyla, hayvan ağzı gibi açık ağzıyla, süvari çizmeleri gibi kırış kırış alnıyla öyle durdurulmaz bir kahkaha koparttı ki bütün bunları Homeros görse tanrı sanırdı. Bir ikinci yüz, bir üçüncü yüz göründü. Sonra bir başkası, bir başkası daha. Kahkahalardan neşe tepinmeleri de gittikçe artıyordu. Bu tabloda anlatılmaz, kendine özgü bir baş dönmesi, bir taşkınlık, bir büyü gücü vardı. Birbiri arkasından üçgenden yamuk dörtgene, koniden çok kenarlı şekillere kadar bütün geometrik şekilleri, öfkeden şehvete kadar bütün ifadeleri, yeni doğan bebeğin kırışıklığından can çekişen yaşlının buruşukluklarına kadar bütün yaşları, bütün dini acayip yaratıkları, yırtıcı hayvan ağzından kuş gagasına kadar bütün hayvan ağızlarını temsil eden yüzler dizisi göz önüne getirilsin. Kısacası bir insan mozaiği. Cümbüş gitgide daha çok Flamanca bir durum alıyordu. Artık ne öğrenci, ne elçi, ne şehirli, ne erkek, ne kadın vardı. Ortaklaşa serkeşlik her şeyi yok ediyordu. Toplantı salonu her ağzın bir çığlık, her gözün bir şimşek, her yüzün bir buruşturma, herkesin bir duruş olduğu geniş bir arsızlık, çılgınlık kazanıydı. Herkes bağırıyor, çığlık atıyordu. Kaynayan bütün bu kalabalıktan kazanın buharı gibi acı, sivri, keskin bir sineğin kanatları gibi vızıltılı bir uğultu yayılıyordu. Hey kör olasıca! Surata bak surata! Eh, beş para etmez.
Başkası gelsin. Şu boğa suratına bak hele. Bir boynuzları eksik. Kocan değil mi o? Tüm bu şamata devam ederken bizim genç üniversiteli Jean Frollo da tırmandığı sütunun tepesinde adeta bir yelkenlinin direğine tırmanmış gibi sürekli hareket edip duruyordu. Ağzını sonuna kadar açmış bağırıyor ama bağırtısı işitilmiyordu. Bu salondaki gürültünün fazlalığından ileri gelen bir şey değildi. Ancak Jean Frollo öyle yüksek sesle bağırıyordu ki insan kulağı artık bu bağırışı duyma yeteneğini kaybediyordu. Dostumuz yazara gelince çöküntü anı geçtikten sonra kendini toparlamıştı. Felakete karşı diklenmiş, üçüncü defa oyuncularına devam edin diye bağırmıştı. Sonra mermer masanın önünde iri adımlarla dolaşırken küçük kilisenin yuvarlak penceresinden hiç olmazsa şu nankör halka yüz buruşturmak zevkine erişmek için görünmek isteğine kapılmıştı. Fakat yok canım, bu bize yakışmaz. Ölç almak yok. Sonuna kadar savaşalım diye kendi kendine tekrarlıyordu. Halk üzerinde yazarın kudreti büyüktür. Bakalım kim üstün gelecek? Maskaralık mı yoksa edebiyat mı? Ne yazık ki yazar kendi piyesinin tek seyircisi olarak kalmıştı. Vaziyet öncekinden daha da beterdi. Sadece önemli bir anda fikir danıştığı sabırlı şişman adam tiyatroya dönük olarak kalmıştı. Genç kızlara gelince onlar çoktan gitmişlerdi. Bu tek seyircisinin bağlılığı şairi çok duygulandırdı. Ona doğru yaklaştı, hafifçe kolunu sallayarak konuşmaya başladı. Çünkü adamcağız parmaklığa dayanmış uyukluyordu. Yazar, "Size teşekkür ederim efendim," dedi. Şişman adam esneyerek, "Ne için efendim?" diye sordu. Yazar, "Sizin canınızı sıkan şeyin ne olduğunu pek iyi anlıyorum. Keyfinizce duymanıza engel olan bütün bu gürültü patırtı sizi rahatsız ediyor. Ama hiç üzülmeyin. Adınız gelecek nesillere kalacaktır. Adınızı bağışlar mısınız lütfen? Paris Şalet Ağır Ceza Mahkemesi mühürdarı kulunuz. Burada ilham perilerinin tek temsilcisisiniz mühürdar. Çok naziksiniz beyim," diye şairane karşılık verdi. Şair, "Piyesi sadece siz baştan sona izlediniz. Nasıl buldunuz?" Şişman adliyeci yarı yarıya uyanmıştı. "Oh, gerçekten oldukça hoş." Şairin bu övgüyle yetinmesi gerekirdi. Çünkü aynı anda müthiş bir haykırışa karışan bir alkış tufanı koparak konuşmalarını yarıda kesti. Çılgınlar başkanı seçilmişti. "Yaşasın! Yaşasın!" diye halk her yandan bağırıyordu. O sırada kapının üzerindeki pencerede gerçekten pek olağanüstü bir yüz buruşturma görünmüştü. Şu yuvarlak pencereden birinin ardı sıra geçen bütün o altı köşe, sekiz köşe, hiçbir şekle uymaz yüzlerden sonra bütün oyları toplamak için ancak topluluğun gözlerini kamaştıran böyle yüce bir yüz buruşturma gerekirdi.
Üstad Kapanol bile bunu candan alkışladı. Yarışmaya katılan kim bilir yüzü ne beterin beteri bir çirkinlik derecesine ulaşabilen Chopin Trulafin da yenilgiyi kabul etti. Bu piramit biçimli burnu, atnalı şeklindeki ağzı, sağ göz kocaman bir et beyninin altında kaybolurken çalı gibi kızıl bir kaşın kapattığı o küçücük sol gözü, bir kalenin mazgalları gibi şurası burası çentikli o biçimsiz dişleri, o dişlerden birinin filin dişi gibi üzerine bindiği nasırlı dudağı, o sivri çeneyi, hele bütün bunların üzerine yayılan suratı, o müziplik, şaşkınlık, keder karışımını okuyucunun zihninde canlandırmaya uğraşmayacağız. Mümkünse bunların bütünü hayal edilsin. Herkes alkışlıyordu. Halk küçük kiliseye hücum etti. Çılgınların pek mutlu başkanını oradan törenle dışarı çıkardılar. İşte o zaman şaşkınlık, hayranlık son sınırını buldu. Buruşuk yüz bu adamın asıl yüzüydü. Daha doğrusu onun bütün kişiliği bir yüz buruşukluğuydu. Diken diken kızıl saçlarla örtülü kocaman başı, iki omzu arasında koca bir kambur, buna karşılık içeri çökük göğüsü, öylesine garip bir şekilde yamulmuş bir kalça, öyle bir bacak yapısı ki ancak dizlerde birbirine bitişebiliyor, önden bakılınca saplarından birleştirilmiş iki orağa benziyordu. Son derece büyük ayaklar ve iri eller, bütün bu biçimsizliğin yanı sıra da anlatılmaz korkunç bir güçlülük, çeviklik, cesaret havası vardı. Çılgınların kendilerine seçtikleri başkan işte böyle bir yaratıktı. Parça parça kırılmış da iyi yapıştırılamamış bir dev sanırdınız. Bu budur hareketsiz, adeta eniyle boyu eşit, alt tabanı dört kişi görünümündeki tek gözlü canavar iç kilisenin eşiğinde görününce yarısı kırmızı, yarısı mor, üzeri gümüş küçük çıngıraklarla kaplı uzun ceketinden, hele çirkinliğinin kusursuzluğundan halk hemen onu tanıdı. Hep bir ağızdan bağırmaya başladılar. Bu kilise çancısı Quasimodo! Quasimodo! Notre Dame'ın kamburu! Tek göz Quasimodo! Yaşasın! Yaşasın! Zavallıcığın görüldüğü gibi pek çok takma adı vardı. Öğrenciler, hamile kadınlar dikkat etsinler diye bağırıyorlardı. Yohannes, gebe olmak isteyenler de diye ekledi. Gerçekten de kadınlar yüzlerini kapatıyorlardı. İçlerinden biri, ah hınzır maymun diyordu. Bir başkası da, çirkin olduğu ölçüde de kötü dedi. Bir üçüncüsü, şeytanın ta kendisi diye ekledi. Notre Dame'ın yakınında oturma felaketine uğradım. Bütün gece bunun yağmur oluklarında dolaştığını duyuyorum. Kedilerle birlikte. Her zaman damlarımızın üzerinde. Bacalarınızdan büyü atıyor üzerimize. Geçen akşam gelip kapının penceresinden dilini çıkardı. Bir erkek sandım. Aman aman öyle bir korktum ki. Bu gürültünün kahramanı olan Quasimodo hala kilisenin kapısında ayakta şaşkın, kaygılı, ciddi bir tavırla duruyor, herkesin hayran bakışlarını üzerine çekiyordu. Öğrencinin biri yakınına gelip ona alayla güldü. Quasimodo ise öğrenciyi belindeki kuşaktan tutup halkın arasında on adım öteye fırlatmakla yetindi.
Bunu yaparken de tek bir kelime söylemedi. Bay Coppenole hayranlıkla ona yaklaştı. "Tanrım, yüce Tanrım, sen hayatımda gördüğüm en mükemmel çirkinliksin. Sen Paris'te olduğu gibi Roma'daki papalığa da layıksın." Böyle söylerken de elini neşeyle onun omzuna koymuştu. Quasimodo kımıldamadı. Çorapçı devam etti. "Patlayıncaya kadar seninle yiyip içmek için şiddetli bir istek duyuyorum. Sen ne dersin?" Quasimodo karşılık vermedi. Çorapçı, "Sağır mısın sen yahu?" Quasimodo gerçekten sağırdı. Bu arada çorapçının davranışları kamburun sabrını tüketiyordu. Öyle korkunç bir diş gıcırtmayla birdenbire ona doğru döndü ki iri yapılı Flaman tıpkı bir kedinin karşısındaki buldog gibi geriledi. O zaman bu garip yaratığın çevresinde on beş adım yarıçapında bir dehşet, bir saygı çemberi oluştu. Yaşlı bir kadın çorapçıya Quasimodo'nun sağır olduğunu söyledi. Çorapçı gürültülü bir Flaman gülüşüyle "Sağır mı? Yüce Tanrım, tam eksiksiz bir başkan bu." Johannes en sonunda Quasimodo'yu daha yakından görmek için sütun başlığından aşağı inmişti. "Hey, bunu tanıyorum. Abimin kilisesinin çancısı," diye haykırdı. "Merhaba Quasimodo." Johannes'in arkadaşı Robin, "Kör olasıca herif. Durduğu zaman kambur, yürüdüğü zaman topal, insanın yüzüne baktığı zaman tek gözlü. İyi ama bu dev dilini ne yapmış?" Yaşlı bir kadın, "O canı istediği zaman konuşur. Kulakları kilise çanı çalmaktan sağır olmuş. Dilsiz değildir." Johannes, "İşte onun eksik tarafı bu," diye belirtti. Robin, "Bir gözü de fazla," diye ekledi. Johannes pek yerinde bir düşünceyle, "Hiç de değil. Tek gözlü bir kimse körden daha da eksiktir. Çünkü neyin eksik olduğunu bilir." Quasimodo hiç direnmeden azametli bir baş eğmeyle kendisini giydirmelerine izin verdi. Sonra onu alacalı bulacalı bir sedyeye oturttular. Çılgınlar Birliği'nden on iki üye sedyeyi omuzlarına aldı. Quasimodo biçimsiz ayaklarının dibinde bütün bu yakışıklı, dimdik, biçimli erkek başlarını görünce yüzünde hor gören acı bir gülümseme belirdi. Sonra avaz avaz bağıran hırpani kılıklı kafile geleneğe göre sokaklarda, caddelerde gezinmeden önce Adliye Sarayı'nın koridorlarını dolaşmak üzere yürümeye başladı.